Kendini başkalarıyla karşılaştırmamak mümkün değil. Bu insan olmanın doğal bir özelliği. Evet, kendini başkalarıyla kesinlikle karşılaştıracaksın. Bu internet ve sosyal medyanın etkisiyle de birlikte çok daha kolay bir hale geldi. Ama sağlıklı bir şekilde kendini huzurla, kendine olan saygını kaybetmeden nasıl karşılaştırabilirsin? Hayatımın her alanında çocuk, ergen, psikolog, vatandaş, sevgili, eş, arkadaş her türlü rolde kendimi her zaman diğerleriyle karşılaştırmışımdır. Kendini diğer insanlarla karşılaştıran yüzlerce kişiyle terapist olarak çalıştım ve tüm bu deneyimlerime dayanan düşüncelerimi seninle paylaşmak istiyorum. 3 farklı olasılık üzerinden kendini karşılaştırma konusunda nasıl daha net adımlar atabilirsin? Bu konu nasıl senin daha içine sinebilir ve huzur duyabilirsin? Bu konuda bazı şeyler paylaşacağım. Kendini başkalarıyla karşılaştırmak öyle kötü bir şey olmak zorunda değil. Hatta şunu söyleyebilirim ki benim başarımın, kendimi iyi hissetmemin, mutluluğumun sırrı da buna dayanıyor. Çünkü kendini başkalarıyla karşılaştırdığında bir nevi model alırsın, sana belli fikirler verir, ilham kaynağı olur diğer insanlar. Güçlenirsin ve sosyal olarak kabul gören modellerin neler olduğunu anlamış olursun. Sonuç olarak bizler sosyal canlılarız ve bu pratiklerde neler önemlidir? Bununla alakalı bazı fikirler edinmede karşılaştırma faydalıdır. Mesela bir anne bir diğerine baktığında ya çocuğuyla sanki daha güzel ilgileniyor, onu daha iyi yetiştiriyor, daha iyi disipline ediyor şeklinde bazı şeyleri görebilir ve kendini karşılaştırabilir. Şimdi bu temelde kötü bir şey olmak zorunda değil çünkü ona bakarak belki örnek alabilir, kendinde bir şeyleri fark edebilir. Dolayısıyla bu karşılaştırma içten gelen bir özellik. Ama bu kendini diğerleriyle karşılaştırma yargılayıcı, kendini kötü hissettirici bir modda olmamalıdır. O noktada bu ters tepen bir şeye neden olur ve iç dünyanda huzursuzluk hissedersin. Ve içten içe değersiz hissetmeye başlayabilirsin. Diyelim ki ünlü birisisin ve senden daha karlı işler yapan, daha popüler olan başka ünlü kişiler olduğunu fark ediyorsun. Bu kişiler kariyerlerinde senden daha öndeler, daha kaliteli işler yapıyorlar. Sosyal medya hesaplarında senden çok daha fazla takipçileri ve beğeni sayıları var. Şimdi onlarla kendini karşılaştırdığında içten içe bir tatminsizlik yaşayabilirsin, yetersizlik hissedebilirsin. İçten içe şükretmen gerektiğini, aslında var olandan da tatmin olabilmen gerektiğini düşünüyor olabilirsin ama belki de kendini yargılamaktan alıkoyamıyorsun.
Bu noktada bu hislerin kökenlerini anlamak tabii ki önemli. Birçok sorunun temelinde tabii ki çocukluk deneyimleri yatıyor. Hayatı oradan öğrendik, belli kalıpları içselleştirdik ve bu deneyimlerde özellikle yargılanılma deneyimleri olduysa, annen, baban seni belki kardeşinle, komşu çocuklarla, diğer çocuklarla kıyasladıysa, o noktada olduğun halinle kendini kabullenmemeyi aslında öğrenmiş oluyorsun. Koşullu bir sevgi var gibi geliyor sana. İşte diğerleri daha başarılı, belki sporda daha atletikler, sosyal becerileri daha iyi, ben daha içe dönüğüm, yetersizim gibi noktalarla bir rekabet halindeysen diğerleriyle ve bu rekabet içinde ebeveynlerin hep senin yetersizliklerine odaklandıysa ve daha iyisi olmalısın, daha yeterli olmalısın, onun önüne geçmelisin gibi bir koşturma halinde seni ittirdiyse, bu noktada kendini karşılaştırma nahoş bir tat bırakır sende ve o yargılanılma deneyimleri aynısını kendine yapmana neden olur. Açıkçası sosyal medyanın da etkisiyle birlikte toplumumuzda artık bu rekabet kültürü daha bir ön plana gelmeye başladı. Karşılaştırabileceğimiz malzemelere çok daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Mesela bir çift düşünelim. Diğerlerine bakıp işte sosyal medya hesaplarına, onlar daha iyi tatillere gidebiliyorlar, daha lüks bir yaşam yaşayabiliyorlar, biz böyle değiliz. Ya da işte birbirlerine bakışları, duruşları çok harika görünüyor, mükemmel bir çift olmalılar ama bizim belli sorunlarımız var diye düşünüp kendilerini karşılaştırabiliyorlar. Ama açıkçası gördüğün şeylerle doğrudan kendini kıyaslayıp kendini yetersiz hissetmek çok da anlamlı olmayabilir. Çünkü o karşılaştırdığın özellik de belki daha iyi olabilir ama arka planda başka özellikler de o kadar iyi olmayabilir. Yani bir elmayla armutu aslında kıyaslamaya benzer bu. Dolayısıyla birine baktığında onun hayatının çok küçük bir kesitini görüyorsun ve gösterdiği haliyle onu görüyorsun. Dolayısıyla buradan toplam bir genellemeye varıp ben daha değersizim, o daha değerli, daha yeterli gibi çıkarımlarda bulunmak açıkçası çok da doğru değil. Karşındaki kişiler, örnek veriyorum, belki daha sosyal olabilir, daha konuşkan olabilir. Şimdi onlarla doğrudan kendini kıyaslayıp yetersiz birisi olarak görmen pek doğru olmayacaktır. Çünkü belki de senin başka özelliklerin de onlardan daha iyi. Ama o karşılaştırma anında karşındaki kişiyi olduğu haliyle yeterince görmüyorsun. O yüzden büyük resmi görmek ve kendi güçlü taraflarının neler olduğunu anlamak da önemlidir bu karşılaştırma süreçlerinde kendini sağlam bir şekilde hissedebilmen için.
Burada daha da netleştirecek olursam bu kendini karşılaştırma konusunda nasıl bir duruş sergileyebilirsin? Bu konuya nasıl yaklaşabilirsin? Kendini gerçekten sürekli bir şekilde kıyaslaman gereken ve rahatsız hissetmeye de izin vermen gereken asıl kişi kim? Açıkçası ben kendimizi eski versiyonu, kendimizin geçmiş versiyonuyla kendimizi kıyaslamamızın çok daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ve bu konuda rahatsızlık hissetmeye izin verebilirsin. Şimdi bunu 3 olasılık üzerinden anlatmam daha iyi olacak. Diyelim ki kilo verip fit birisi olma konusunda bir hedefin var ve bu konuda kendini kendinle kıyaslayacaksın. 3 tane olasılık var karşında. Kendini kendinle karşılaştırdığında odak noktan kendi eski versiyonundur. Birinci olasılık daha iyisindir. Eğer bu kilo verme süreçlerinde ve fit olma konusunda attığın adımlar sonuç verdiyse güzel. Eski versiyonundan daha iyiysen harika. Aynen devam. İkinci versiyon aynı ama mutlusun. Aşağı yukarı benzer kilodasın ama kabulleniyorsun bunu. Var olduğun halinle mutlusun, iyi hissediyorsun. O zaman bir sorun yok. Aynen yine devam edebilirsin. Ama üçüncü olasılık aynısın veya daha kötüsün ve mutsuzsun. Şimdi bu durumda içten içe bir huzursuzluk hissediyorsun. Hedeflediğin, inandığın, hissettiğin, doğru olduğunu fark ettiğin noktada ilerlemediğini görüyorsun. Bu noktada bunu analiz etmeli, sorunlar neler, neden böyleyim bunu anlamalısın. Ve buna eşlik eden rahatsızlık hislerini de bastırmamalısın. Bu rahatsızlığı hissetmelisin. Çünkü bu rahatsızlık iyi bir şey. Seni geliştirip büyütmen, o eşsiz taraflarını daha fazla ortaya çıkarman, parlatman için seni motive ediyor. Başkalarıyla kendini kıyaslamaktansa kendi sahip olduğun güçlü taraflarını daha da güçlendirmek, parlatmak ya da farkında olmadığın, yeterince parlatmadığın noktaları ön plana getirmek burada esas önemli konudur. Eğer geliştiremeyeceğin ve kabullenmen gereken noktalarda varsa o noktada da kabullenme konusunda bir şeyler yapmalısın. Yani sonuç olarak iç dünyanda bu konuda kendinle bir nevi helalleşebilmelisin. Huzurlu olabilmelisin. Açıkçası bu rekabet toplumu içinde hep daha iyi olmalı, daha iyi olmalı şeklinde sürekli çıta yüksek standartlarla yükselebiliyor. Evet, bazı konularda gerçekten insan çok iyi olabilir, standardını çok yüksek tutabilir. Ama bu her konuda olamaz. Bir konuda eğer çok iyi olmayı istiyorsan bu konuda gerçekten büyük fedakarlıklar yaparsın. Ama bu fedakarlıklar hayatının başka alanlarından da götürecektir. Bunun bilincinde olarak hareket ediyorsan tamam.
Ama o karşılaştırmalarda özellikle kendine karşı adil olman, olanı, var olanı kabullenebilmen, güçlü taraflarını onurlandırman, yeterince güçlendiremeyeceğin noktalarda da bir yerde kabullenmen gerekir. Çünkü çıta her zaman yükselemez. Bir yerde kabullenmen lazım. Belki hem becerilerin yetersiz oluyor, sınırlarını zorluyorsun ve daha fazlası için zamanın yok, imkanın yok, o gücün yok. O noktada kabullenmek daha doğrusudur. Diyelim ki iş arkadaşın senden daha hızlı bir şekilde kariyerinde yükseliyor, terfiler alıyor. Kendini karşılaştırdığında daha yetersiz gibi görebilirsin. İşte onun çıkardığı performans, gösterdiği performanslar, yaptığı projelerde başarılı olması. Ancak belki de gerçekten belli konularda senden daha fazla ödünler, fedakarlıklar gösteriyordur. Ama sen de son bir sene içinde kendini kıyasladığında öncekine göre daha iyi bir noktada olabilirsin. Belki de bu kabullenmen gereken bir konu. Çünkü onun gösterdiği fedakarlıkları gösterdiğinde de mutlu hissetmeyeceğini görüyorsun. Sen bu değilsin. Öyleyse kendini kendinle kıyaslayıp eğer öncekine göre daha iyi bir yerde kendini görüyorsan gururlanmalı ve var olduğu haliyle kendini kabullenebilmelisin. Birileri senden bazı şeylere daha fazla sahipse ya da daha iyi yapıyorsa buna içerlemek yerine açıkçası ondan neler öğrenebilirime odaklanmak çok daha iyi bir yol olacaktır. Buna özellikle ilişkilerde dikkat etmek çok önemli. Mesela belki de işte arkadaşlarımın hepsi evleniyor, ben hala yalnızım, birini bulamadım diye yakınıyor olabilirsin. Ya da hayatında birisi var ama başkalarıyla kıyaslayıp ya onun partneri daha romantik, daha iyi bir ilişkileri var. Benim ilişkimde bu tür bir mükemmellik yok, iyi değiliz yeterince sanki şeklinde yakınıyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda ilişkinde gerçekten gelişim alanları neler olabilir ve sen bu konularda neler yapabilirsini düşünmen aslında önemlidir. Ve aynı şekilde özellikle yalnızlık yaşıyorsan, hayatında birisi yoksa önce kendinle olan ilişkinde kendi yalnız kalma kapasiteni geliştirmek ve kendi kişisel gelişimini önemsemek iyi bir yol olabilir. Çünkü kendini geliştirdiğinde buna göre uygun birisini de hayatına çekme olasılığın artacaktır. Yakınmak yerine, diğerlerine bir nevi nazar değdirmek yerine, kıyaslayıp işte o daha iyi, haset içine girmek yerine bu tür bir stratejiyle ilerlemek, daha önce bahsettiğim o 3 olasılık üzerinden kendini analiz edip buna uygun hareket etmek çok daha iyi bir yol olacaktır. Böyle hareket ettiğinde birileri senden daha iyi olduğunda onlara haset hissetmek yerine aslında teşekkür edersin. Çünkü sana bir ışık tutuyorlardır. Belki düşünmediğin, fark etmediğin şeyleri sana fark ettiriyordur.
Bir şeyin nasıl yapılabileceğiyle alakalı belki belli fikirler veriyordur. O yüzden de bu ışığı alıp kendi yolunda devam etmen. Unutma ki her yıldız aslında kendi etrafını aydınlatır. Bir yıl öncesine göre şu anda ne açıdan farklıyım? Kendimi karşılaştırdığımda hangi noktalarda daha iyiyim, aynıyım ya da daha kötüyüm? Bunu bir analiz etmeni öneririm ve deneyimlerini, düşüncelerini yorumlarda paylaşabilirsin. Böylece belki diğer insanlara da ilham olabilir, belli noktalarda ışık tutabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.